Değerli izleyenler, daha evvel de zikretmiş olduğumuz gibi tarih sohbetlerimizde kah bir zatı baz alarak konuşacağız sizlerle beraber, kah bir eseri baz alarak konuşacağız. E, zatında kimler o eserlere hizmet etmiş, kimler e, hangi noktada tabiri caizse dokunuşta bulunmuş, bunları sizlerle beraber hasbihal edeceğiz. Bugün ise konumuz öyle bir zat ki hakikaten hem dünyaya ilim bağlamında birçok şey katmış ve dünya ilim seviyesini belli bir noktaya çıkarmış, hem ehli sünnet bir hükümdar adaletiyle hükmetmeye çalışmış, Türk tarihinde de önemli bir yere sahip olan mahalli içtihadımız, bugünkü konuşacağımız zat Muhammed Taragay. Bu ismiyle beraber birçok kimse tarafından bilinmese de Uluğ Bey denildiği zaman direkt olarak akla gelen zatlardan birisidir Muhammed Taragay. İslam tarihi boyunca ve Türk tarihi boyunca gelmiş geçmiş en alim olan zatlardan birisi. Timur Bey'in Mardin seferi sırasında o meşhur Timur Lenk diye tabir edilen, esasen Özbekistanların bu lenk takısını takmalarını pek sevmedikleri esasen bir zattır Timur. Timur'un oğlu Şahruh'un oğlu Uluğ Bey, yani Muhammed Taragay. Doğumu itibariyle dediğimiz gibi Mardin seferi sırasında, dedesinin Mardin seferi sırasında dünyaya gelmiş ve kılıç zoruyla girilmesi hasebiyle Mardin'i yağma edilecekken onun doğumu haberi vesilesiyle Mardin affedilmiş ve bir yağmadan kurtulmuştur. Hakikaten doğumuyla bir şehri kurtaran zattan bahsediyoruz. Emir Timur'un hükümranlığı boyunca ilmi seviyesini aşırı derecede yüksek etmiş ve bu bağlamda ciddi gayretler sarf etmiştir. Hocası Gıyasettin Kaşi Hazretlerinin ifadesine göre öyle bir zattı ki Uluğ Bey hem hafız hem bütün tefsirlerde müfessirlerin ihtilaflarıyla beraber ezbere bilecek şekilde e, dini ilimlere, matematik, geometri, trigonometri gibi bir takım ilimlere de haiz olduğu zikrediliyor. Çalışmaları ve şahsi yapısı çok dikkat çekiyor. Henüz on yaşındayken dedesi Timur tarafından evlendirilmiş. Sarayda iki tane annesi, yani e, üvey annesiyle beraber özel eğitimine tabi tutularak yetiştirilmiş hakikaten çok önemli zatlardan birisidir. bin dört yüz beş yılında Timur'un vefatı sonrasında babası Şahruh'un tahta geçmesi e, haliyle beraber yaklaşık kırk sene boyunca, babasının tahta kalmış olduğu kırk yıl boyunca ilmi hayatında kendisini geliştirmeye gayret etmiş zatlardan birisi. Zorunlu kalmadığı müddetçe hiçbir noktada siyasi e, adımlar atmamış, siyasi hiçbir işe karışmamış. Fakat babasının vefatı sonrasında saltanat yükü kendi omuzlarına binmiştir. Halk bazında ve özellikle askeri teşkilat bazında yapmış olduğu hatalardan biri var. Yapmış olduğu hataların en bariz örneklerinden birisi de bir takım ilmi merkezlere aşırı derecede değer vermesi ve ilim adamlarına çok aşırı değer vermesi. Bu askerin dikkatini çekiyordu. Çünkü asker sefer istiyor, bir takım imtiyazlar istiyor.
Dolayısıyla bunları sağlamayınca bir hükümdar, çünkü Timur devrinden geliyorlar. Timur'un seferden sefere koşturması, ganimetten ganimete askeri doyurması tabiri caizse, sonrasında babası Şahruh iç karışıklıklar vesilesiyle çokça yine sefer düzenlemesi askeri bu bağlamda hakikaten doyuruyordu. Fakat Uluğ Bey dönemine gelindiği zaman ilim adamlarına, ilim merkezlerine yaptığı yönelim ve eğilimler askerin dikkatini çekmiş ve rahatsız etmişti. Çünkü dediğimiz gibi asker istiyor ki gittiği seferlerden elde ettiği ganimetlerle malına mal katsın, yani daha çok ilerleyebilsin. Bu Uluğ Bey döneminde olmuyor. Bunun en bariz örneklerinden birisi Uluğ Bey'in Semerkant'ta kurmuş olduğu rasathanedir. Rasathaneler nedir? Kısaca özetlemiş olalım. Öncelikle Meraga'da dikkatini çeken bir rasathane vardı. Nasirüddin Tusi'nin yapmış olduğu. Nasirüddin Tusi hakikaten önemli alimlerden birisidir fakat Şiadır. İlhanlılar Devleti'ne, yani Moğollara tabi olmuş, hatta vezirlik rütbesine kadar yükselmiş. Bunun kurmuş olduğu Meraga Rasathanesi İlhani Zici ortaya koymaları bazında çok önemli bir yere sahiptir. İlhani Zici, Zic yıldız takvimi anlamını taşıyor. Yıldız takvimini ve gökbilimdeki yıldızların hareketleri, onları takip eder şekilde, onları tek tek ayırt edecek şekilde bir takım hesaplamalar ortaya koyulması anlamını taşıyor. İşte bunu ortaya koymuş önemli bir rasathaneydi Meraga. Henüz çocuk yaşlarındayken, yeni evlenmiş olması hasebiyle işte on yaşlarındayken Meraga Rasathanesi'ni ziyaret etmiş, ciddi bağlamda etkilenmiştir Uluğ Bey. Bir rasathane kurma kararı almış. İşte bu rasathane bugün Semerkant şehrinde kurulmuş olan Uluğ Bey Rasathanesi'dir. Bu rasathaneyi kurma aşamasında ilk olarak Gıyasettin Kaşi Hazretleri kendi hocası başa geçirmiş, rasathanenin idaresine kendisini vermiş. Fakat rasathane henüz tamamlanma aşamasındayken Gıyasettin Kaşi Hazretleri'nin vefatı üzerine herkesce malum olan Kadızade Rumi Hazretleri. Meşhur bizim Bursalı Kadızade Rumi Hazretleri'dir. Bursa'da doğan, Bursa'da büyüyen, babasının erken yaşta vefat etmesi sebebiyle İran coğrafyasına, bugünkü İran coğrafyasına İsfahan ve oradan Merv, hatta Maveraünnehir'e doğru ilerleyen, ilmi bağlamda çok gelişmiş olan Kadızade Rumi, Uluğ Bey'in bir diğer hocası oluyor. Uzun bir müddet kendisi rasathanenin müdürlüğünde bulunuyor. Fakat daha sonra yetişmesinde önemli rol oynadığı Ali Kuşçu, bugün Eyüp Sultan'da metfun bulunan Fatih Sultan'ın özel davetiyle beraber buraya gelen Ali Kuşçu son olarak rasathanenin başına geçiyor. Tabi bu rasathanenin kurulmuş olması hasebiyle bir kitap ortaya koyuluyor ki bu kitabın ismine Zici Uluğ Bey deniyor veya Zici Hakani. İşte Zic dediğimiz gibi yıldız takvimi anlamını taşıyor ve bu kitap dört ana konudan müteşekkil bulunuyor. Bu e, dört ana konu ise sırasıyla şu şekilde ifade edebiliriz bunları. Bunlardan bir tanesi e, trigonometri, bir tanesi astronomik, e, bir diğeri coğrafi ve bir diğeri de e, astrolojik tabloları ortaya koyacak şekilde oluşturulmuştur. Malumunuz trigonometri üçgenin açılarını hesaplayan bir e, bilim dalıdır. Bunun biraz daha dediğimiz gibi farklı açılarla bir takım hesaplamaların yapılması söz konusudur. Sinüs, kosinüs gibi bir takım değerler kullanılarak bazı ölçümler ve hesaplamalar yapılır. Diğeri astroloji ilmidir ki bu yıldızların e, gök biliminin insan üzerindeki etkisini araştıran bir ilim dalıdır. Bu da hakikaten çok önemli. Çünkü dediğimiz gibi yıldızların, yani burçların deveranı ile beraber insan fıtratınca bir takım haller vesaire ortaya çıkıyor. Dediğimiz gibi bu da buradan çıkmıştır. Kitabın bir bölümü bununla alakalıdır. Bir bölümü ise astronomi ile alakalıdır. Bu sadece gök cisimlerinin şekilleri, şemalleri, hareketleri, oranlarla beraber bunları ortaya koyma yöntemidir. Onun dışında son bölümü de coğrafya ile alakalıdır.
Coğrafi keşifler bağlamında yeryüzü, bulunmuş olduğumuz, yaşamış olduğumuz dünyamız ve çevremizle alakalı bir takım hesaplamaları e, içerir noktada böyle bir zic oluşturulmuştur. İşte bu kitap hakikaten birçok alimin bir araya koymuş olduğu Gıyasettin Kaşi Hazretleri gibi, hem Kadızade Rumi gibi, hem Uluğ Bey'in bizatihi kendi dahli gibi, hem de Ali Kuşçu gibi bir zatın en son buna bir şerhle beraber katkıda bulunması gibi. Çünkü kapalı kalan bazı yerleri vardı. İnsanlar bağlamında tam olarak anlaşılamayan bir takım noktaları vardı bu eserin. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle gelen Ali Kuşçu Hazretleri'nin bizatihi e, şerh etmesiyle beraber ilmi daha da genişletmiş ve insanların anlayacağı seviyeye getirmiştir. Bu tip hizmetleri yapan Uluğ Bey yanındakiler tarafından seferlere çıkılmıyor. Artık yani bütün e, akarlar, yapılar vesaire her şey ilmi noktaya aktarılmış durumda diye bundan rahatsız olarak iki oğlundan büyük olan oğlu Abdüllatif'in etrafında toplanmış bulunmaktalardı. İki oğlu vardır, Abdülaziz ve Abdüllatif. Uluğ Bey Abdülaziz'i daha çok severdi. Hatta Doğu seferine çıktığı sırada oğlu Abdüllatif'in yardımlarını dahi göz ardı ederek bizatihi onun zafernamelerini Abdüllatif adına değil de Abdülaziz adına yazdırmıştı. Bu oğlunu hakikaten rahatsız etti. Onun dışında babası Şahruh'tan kalan hazineden oğlu Abdüllatif'e düşen payı vermedi, Abdülaziz'e düşen payı ziyadesiyle verince Abdüllatif buna bir kırgınlık söz konusu oldu ve babasına bir darbe teşebbüsünde bulunmak istedi. Asker de rahatsız, zemin hazır ve bu şekilde darbeye mahalle beraber babasını tahttan indirme kararı aldılar. Şöyle bir sıkıntısı da vardır. Yani bu da bir zemin hazırlamış oldu. Şimdi rasathane gibi yerler yaklaşık bir ve iki sene müddeti içerisinde gök bilim incelenir, hesaplamalar yapılır. Ayın halleri, güneşin halleri, yıldızların halleri, bir takım gezegenlerin yapıları ve şekilleri hesaplanır. Bu hesaplamalar yapıldıktan sonra bunlar artık kağıt üzerinde bir takım ölçümlerle, bir takım ince nüanslarla beraber düzenlenmeye tabi tutulur. Çünkü bir sene, iki sene boyunca sürekli gözlem yapılmış, problem yok. Hepsi not edilmiş, kaydedilmiş. İki sene sonra e, tabiri caizse artık bu rasathaneler e, önemsiz hale gelirler. Çünkü bunların gözlem yaptığı noktadan gözlem yapılmış, hesaplamalar kağıda dökülmüş, bu ilim kendi arasında denetlemesi de yapılmış. Yani bir sonraki senede aynı hareketler gözlemlenmiş. Bir iki işte noktada düzeltmeler yapılabilecek halde. Bu noktada görüldükten sonra artık rasathaneye ihtiyaç kalmaz. Dolayısıyla böyle bir bütçe sadece iki yıllık bir rasathane için harcanması halkın da askerin de dikkatini çekmiş ve oğlu Abdüllatif'in yanında bulunmuşlardı. Öyle ya, babasıyla Abdüllatif karşılaştığı zaman yaklaşık yani Semerkant yakınlarında, Buhara yakınlarında bir kaleye sığınmak istiyor. Uluğ Bey oğluna yenilmiş savaşta bir kaleye sığınmak istiyor. Kale komutanı kapıları kapatıyor. Hükümdarı düşünün yani, kapıları kapatıyor, içeri almıyor. Şahruhiye kalesine sığınmak istiyor. Oranın da kapıları kapanınca mecbur oğluna boyun eğmek ve oğluna tabi olmak zorunda kalıyor. Saltanatını iptal ediyor ve oğluna boyun eğiyor, af diliyor, sığınıyor. Fakat oğlundan tek bir isteği var. Eğer müsaaden olursa hac yapmak için e, mukaddes topraklara gitmek istiyorum diyor. Mevsim sonbahar. Oğlundan izni istiyor fakat oğlu katiyen bu izni kendisine vermiyor. Ve dediğimiz gibi Uluğ Bey Belli bir yere hac kafilesiyle beraber giderken bir köyde ikamete zorunlu bırakılıyor. Orada da daha önce kendisinin emriyle öldürülmüş bir adamın oğlu tarafından, yani öyle bir cellat tarafından kellesi vurulmak suretiyle katledilmiş, vefat etmiş oluyor. O dönem uleması kendisinin hem ilmi dirayeti hem yani iç karışıklık bile olsa bir savaş neticesinde esir edilip vefat etmesi vesilesiyle kendisine şehitlik mertebesini yakıştırmışlardır. Bu bağlamda hakikaten önemli. İlmi bağlamda dünya tarihine ciddi e, emekleri olan bir zattan bahsediyoruz. Öyle ki bazı kaynaklarda dedesi Emir Timur nasıl ki kılıcıyla yeryüzünü komple fethetti, yani tabir caizse kendisinin karşısına çıkabilecek kimse bulunamadı. Uluğ Bey gökyüzünü kalemiyle fethetti. Gökyüzünde artık kendisinin yaptığı hesaplamaların bir adım ötesine gidecek kimse bulunmadı şeklinde ifadeler kullanılmıştır. Uluğ Bey Zici, Zici hala bugün üniversitelerde okutuluyor tercümeleri, o kitabın bir takım açıklamaları bugünkü değerlerle çok az farklarla, yani bir iki rakam diyebileceğimiz farklarla beraber ortaya koyulmuş. Hemen hemen o hesaplamaların aynıları bugünkü e, teknolojiyle yapıldığını görebiliyoruz. Rabbim kendisinden razı olsun. Birçok faydası oldu. İlim dünyasına birçok katkısı oldu. Kadızade Rumi Hazretleri gibi, onun dışında Gıyasettin Kaşi Hazretleri gibi, hatta ve hatta Osmanlı coğrafyasını şenlendiren, Osmanlı'yı, payitahtı İstanbul'u bir ilim merkezi haline getiren Ali Kuşçu gibi bir zatı yetiştirdi. Ve hakikaten onların, onların o yapmış oldukları, orada atmış oldukları tohumu biz burada yeşerttik ve bir çınar haline getirdik diyebilmenin gururu ve sevincini yaşamak hoş geliyor bizlere. Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin. E, yapmış oldukları hizmetleri dergah-ı izzetinde kabul eylesin. Rabbim onlardan razı olsun. Bir sonraki tarih programında daha görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.